Selamlar millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine sizden gelenlerle devam ediyoruz her zamanki gibi. The Hand of Midas oyunundayız. Farklı bir oyun. bir T L'den bakalım burada ne ile başlangıç yapacağız. Oyunu çok bilmiyorum ama az çok oyunlar birbirine benziyor zaten. Tahminen yorumlayacağım. Bir tane büyük geldi, güzel. Oy, iki tane daha. Güzel. <clears throat> İki tane daha. At yavrucuğum, ödeme de yaparsan zahmet olmazsa yani. Nice geldi, güzel. Böyle devam. dokuz spin var daha. Hadi geç artık. Uf, dört tane daha. Yapıştır gelsin. Hadi bir liraya güzel bir ödeme yap. Her yer X oldu. Midas'cığım lütfen. Sensational'lara hazır olalım lütfen. Geliyor. Vurdum bir daha. Harikasın. Devam. Son üç. Bir tane daha X geldi. Bir daha Sensational. Bir daha geldi. Arkası kesilmiyor. Bak sonlara doğru açıldı oyun. Verecek. Son iki. Gönder. Oh be, sonunda bin liranın üstüne çıktı. Bir daha geldi. iki bin yapalım lan şunu. bin altı yüz iyidir, güzel güzel. Tamam. bir liraya bin altı yüz elli gayet güzel, tebrik ediyorum. Şimdi Big Bass Floats My Boat. Yeni bir oyun. Yani yeni sayılabilir. Farm'dan bak yüz T L'ye adama gelene bir bak. yüz bin dört yüz elli T L mi? Abi bu ne? Sadece farm'a bak, yüz liradan farm'dan Hasan amca topladı balıkları, yüz bin lirayı yapıştırdı. Abi bu şans nereden geliyor? Siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Bu arada oynanılan siteleri yorumlara bırakıyorum. Bilginiz olsun.
Focused and victorious. Relentless power.
Wisdom of Athena'dayız. Demin ki kazancın şokundayım hala ben. üç yüz x var.
Hadi Athena'cığım.
Victory favors the brave.
Güzel açtın. X at.
Relentless power.
Aferin. beş yüz daha attı. Abi ne oluyor lan bu oyunlara? Gerçekten açıldık ve Max Win'e çok az kaldı. Bence Max Win verir.
Relentless power.
Vurdum. Bu saatten sonra ne gelirse artık Sensational da. Bir Max Win'i hak etmiş bence bu oyun ya. Bak verdi bile. altı spinde on bin lira. iki liraya on bin. Tebrik ediyorum. Five Lions Megaways'teyiz şimdi. Bakalım buradan ne gelecek? Aslanlar kükre bakalım. Ben genelde gizemi seçiyorum. Bak o da gizem seçti. yirmi beş free spin. X'leri göremedim ama. <clears throat> Ha, on beş, otuz veya kırk x. altı spin vermiş lan. Ay nereye bastı ben göremedim herhalde. on beş x geldi, güzel. Topla yavrucuğum. Mega ile başlıyoruz. Devamı sensational olmuş olsun. Lütfen, çünkü çok az şeyimiz var, çevrimimiz. Gel. Oy, kırk x geldi. Hadi be oradan. Harikasın. Gayet güzel. Son spin. Abicim daha ne, altı liraya adam neredeyse otuz bin lira almış. Tebrik ediyorum. Güle güle harca. Darısı başımıza bak. Yine Big Bass Floats My Boat. Bu sefer oyuna giriyor farmdan. otuz T L'den. <clears throat> Abi deminki kazancın üstüne hiçbir şey çıkamaz bence. Sadece farma yüz bin ödedi. Yorumlara bırakacağım bak o yeri. Güzel. İlk Hasan geldi. Devamı da patır patır gelsin. Şu iki x'i bir görelim. Bir daha geldi. Aç güzel balıkları. Olur. Pardon.
Hadi Hasan amca. Son iki tane daha ver lütfen. Hadi. Ya hadi. Geldi. Çek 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 çek. bin beş yüz daha geldi hem de. Adamsın ya. Vallahi helal. Bak iki x'e gitmese bile mükemmel ödemeyi yaptı. Son spin ve geldi. ikiye gidiyoruz. Yapıştır gelsin aslanım. Hadi bakalım. Bir bol şanslar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hı. Gel güzelim. Harikasın. Bir daha geldi. Allah, Hasanlar açılmış. Ardı arkası kesilmeyecek. Oha, her spin geldi ya. Boş geçmedi yani. Bir daha. Gitti. üç x'e gidiyor. Oyun şiir gibi açılmış. <clears throat> Güzel. İyi kasan geldi. X'ler de mükemmel. Baksana. on altı var. on iki, on dört, on bir, on var. on dokuz oldu. Of! Of, gelene bak. Bebek ya. Canını yerim senin Hasan amcam benim. Yalnız burada da free spinlerin sonu yok baksana. Bayağı gidiyor herhalde. Bir tane daha gelir mi? Sanmam ama. Oha! Vallahi geldi. Bir daha gidiyor. Hadi bakalım bu sefer dört x artacak. Oyun fena ya. Demin yüz bin liranın etkisindeyim hala ama bu da çok iyi vermiş. otuz T L farmdan girdi. Baksana şimdiden on altı bin kârda. Pardon, yirmi bin diyelim şuna.
Hasan amca bırakmıyor. Gidemezsiniz diyor. Oyun bitmedi daha diyor. Bir daha geldi. Güzel. Oha, on altı verdi. Sen var ya bebeksin bebek. Daha devam eder mi acaba? Bir tane daha verirse artık free spin rekoruna koşardı. Ama daha ne versin? otuz T L'ye otuz beş bin altı yüz yirmi beş. Çok güzel bir kazanç. Tebrik ediyorum. Bugünün bence ikinci güzel kazancı diyebilirim. İlki de az önceki Big Bass Floats My Boat. Yine aynı oyunda yüz binlik farmdan ödediği kazançtı. Çok güzel. Evet, gel bakalım Sweet'cim beş yüz T L'den. Güzel. yirmi beş ile başladı. Daha yedi spin var. Bak oyun geliyor. Geliyor, gümbür gümbür geliyorum diyor. Ver oğlum. Patlat bakalım. Taklaya bak, X'e bak. Abi sen var ya bir tanesin ya. İşte bu. İşte budur. Maviler. Ah be, muzu verse erik de açılırdı sonradan. Çok güzel uzatma geldi. Oyun yine peşimizi bırakmayacak. Maviler elli x düştü. Harikasın. İşte bu be. İşte bu ya. Kurban olurum sana. Gayet güzel abi. Tebrik ediyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara kazanılan yerleri bırakacağım. Bak detaylı bir şekilde inceleyin. Sizin de güzel kazançlarınız varsa bana gönderin. Yorumlarda Telegram kanalı mevcut. X mi? Ağzını sıçayım. Adam iki liraya <clears throat> geldi. Daha ne?